Geçenlerde çarşıya indiydim de aklıma düştün nenem. Sana bu güzel eşarbı aldım. Güle güle kullan.
Yaz günü pek ısıcak emme. Neyse.
Niye kız onu? Kullanırsın işte ne güzel. Bak kullanmayacaksan ver bana, ben kullanayım.
Çek şu elini. Dört göz bekliyorsun zaten. Ölsem utanmayacaksın. Her şeyime konuvereceksin. Bilmiyorum ben.
Ay Allah korusun ya, tövbe estağfurullah.
Tövbeler olsun anam.
Hatice Hanım seni unutur muyum hiç ya? Aa, lütfen bu da senin. Güle güle kullan.
Vallahi helal olsun kız Meryem sene. Hiç atlamıyorsun ha.
<laughs>
Meryem, bize ne aldın?
Hiç. Artık onu da damadın sana alsın ha. <laughs>
Kız çekil git azıcık öte. Zaten sıcak. Koca vücudundan. Of, Aydın'ın havası pek güzeldi be. Kuru oranın havası bana pek iyi geldiydi. Ay pek bir sıcak dayanamıyorum. Kız git.
De iyi o zaman bunalıyorsan hadi gidelim Gökova'ya. Hazır sahursuzsunuz da hemen kamyonete atlayalım gidelim. Ne dersiniz?
He vallahi gidelim ya. Koca gün bökçez evde yani.
Vallahi akşama iftarlıklar da hazır ha. Ana çok güzel olur be.
Ha, sen de gel. Bırakma peşmeye mi? Ortakçım.
Ana sen beni hiç özlemedin mi be?
Hadi be. Özlemeyi özlemeyi bırak öyle acındırma kendini. Yürü.
Ay nenem ya. İyi ki geldin ha. Sen yokken evde ben tek gelindim. Şimdi sen geldin. Anam da gelin oldu. Kendimi yalnız hissetmiyorum.
Allah Allah. Nurcan yok mu? O gelin değil mi? Ha?
Ama o cici gelir. Nene sen yokken böyle üstüme kaynar yağlar döküldü de. Kimse ilgilenmedi benden. Nurcan'ın eline ufacık bir kıymık battı. Neredeyse ameliyata getiriyorlardı.
Kız sahi mi? Gebertiverin hepinizi vallahi.
Yok kız ana. Biber kızartırken acık eline yağ patladı o kadarcık.
Kız sen benden dalga mı geçiyorsun gebermeyesçi? Ha?
Neyse canım Allah Allah. Bu muhabbet bitmez hiç hadi. Kalkın gidelim.
Hadi kalk gidelim yürü.
Aa.
Ne oldu kız?
Aa, ben gelmeyeceğim. Dudu mesaj atmış. Bir yere kıpırdama, babama da haber ver, sizi bir yere çağıracağım diyor.
Nereye çağıracak acaba?
Bilmem. Sürpriz herhalde. Yazmamış.
Aman öyle her şeyi merak edip durmayın. Zaten tepem tas atık. Benden habersiz kızı verivermişsiniz. Dua edin kızın da gönlü varmış, ses çıkarmadı.
Nenem, Halimimle Badegül arasında da bir şey olursa sakın şaşırma.
Bana deme kız.
Bak sen benim utangaç aslanıma bak. Kız ben yokken neler olmuş burada? Ha? Meryem doğru mu bu?
Hı. Doğru doğru. Yalnız ben yüz göz olmayı sevmiyorum pek, biliyorsun değil mi?
Ha.
Ha? Biz kız eviyiz yani, naz evi. <laughs>
Aman Meryem, ben senin her türlü nazını çekerim ya. Badegül benim baş tacım, baş tacım.
Sağ olasın.
Yalnız şu Samim'e de bir kız bulaydım çok iyiydi.
Sen de kaçırtmayaydın cenneti.
Cennet kim kız?
Samim'in kızı ana. Ama bu sevda kaçırttı gelini.
Açamıyor daha oraya.
Kız, biz seni zamanda kaçırttık mı gebermeyesçi ha?
Kaçırmadınız, kaçırmadınız da başka gelinlere kaçırıverdiniz. Neyse bu muhabbet uzun sürer ha. Nenem hadi kalk gidelim.
Hadi kalk gidelim.
Gelmeyenler evde kalsın, eve beklesin.
Kalk kalk.